Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.243 TL'lik bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir bahiste de bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı 75'lik betle yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bana da bol şanslar arkadaşlar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de aynı şekilde kanalımın yine topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp oynamış olduğum siteleri takip edip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şu ana kadar boş geçmeye devam ediyoruz maalesef. Hala scatterlarımızdan da spinnerlarımızdan da bir iz yok. En kısa sürede umarım yakalamayı başarırız. Birinden birini doğru düzgün ara ödeme de alamadık şu ana kadar. Haydi kaptan. Haydi gönder gelsin. Gönder gelsin scatterlarımızı. Maalesef boş geçmeye devam ediyoruz. Çantalardan sonunda muhteşem bir ara ödeme geldi. 750 TL aldık. Şöyle betimizi bir tık arttırıp yüzlük betle tekrar şansımızı deneyelim bakalım. Yine 50 tane alarak. Umarım buradan oyuna girmeyi başarırız artık. Bir bahiste de arkadaşlar yeni üye olanlara Sweet Bonanza'da geçerli 200 free spin mevcut. 300 TL yapmanız durumunda 500 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. <clears throat> Linki yine kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp bu etkinliğimizi de oradan takip edebilirsiniz. Etkinliğimizin detayına hakim olabilirsiniz orada. Etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, hala yine scatterlarımız maalesef gelmemekte direniyorlar. Ne scatterlarımız ne spinnerlarımız henüz yakalayamadık. Eksi yazmaya devam ediyoruz. Bu kötü gidişata bir dur dememiz lazım artık. Evet, yine olmadı. Yine oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle 125'lik betten manuel olarak şansımızı denemeye devam edelim. Bakalım biraz da kendi şansımızı kovalayalım. Belki oyuna girmeyi başarırız. Ufak ufak ara ödemeler alıyoruz ama yeterli değil maalesef henüz.
Spinnerlarımız geldi sonunda. 1125 TL ile. Haydi bakalım. Haydi bakalım, geri dönüş için bir umudumuz olur mu? Şöyle dolu dolu ekranlar bekliyoruz kaptan senden. Çok güzel. 2125 TL'de aldık. Güzel gidiyoruz. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Haydi son şansımız kaptan. Boş geçmeyelim. Maalesef olmadı. 3250 TL ödeme alabildik sadece. 125'lik betle devam edelim bakalım. Şöyle 125'lik betten de yine bir 50 tane alalım. Turbomuzu açıp biraz da böyle deneyelim şansımızı. Belki scatterlarımızı yakalamayı başarırız. Ve geldi. Sonunda scatterlarımız geldi. Oyundayız. Hadi bakalım kaptan. İlk resmimiz geldi. 500 TL aldık buradan. Çok güzel. Haydi arayı açmayalım. Buradan ufak bir ara ödeme aldık. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı maalesef. İkinci resmimiz geldi. Buradan da 3125 TL aldık. Muhteşem gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Haydi arayı açmayalım kaptan. Son iki spin. Son spin. Son umut. Haydi kaptan. Yok mu kancamız? Maalesef. 3750 TL ödeme alabildik sadece. Oyuna girdik ama 2'de kaldık maalesef. Başarılı olamadık. Bakalım farmlamaya devam ediyoruz. Spinnerlarımız geldi bir kez daha. Harika. Harika gerçekten. Spinnerlarımız geldi. 1125 TL ile tekrar spinner'dayız. Hadi bakalım kaptan. Bu sefer şöyle dolu dolu bir ekran gelir mi? Çok güzel. 1500 TL'de aldık. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim. Çok güzel. Çok güzel. Harika gerçekten.
2625 TL'de aldık az önce. Çok güzel gidiyoruz. Kasamızı az da olsa artıya geçirmeye başardık. Şöyle bir de dolu dolu bir ekran yakalayabilsek ne güzel olacak kaptan. Harika. Son anda yine güzel bir spinner geldi. 1500 TL'de aldık. Haydi bakalım. Bir işaret olabilir mi? Şöyle dolu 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 bir ekran gelir mi kaptan? Maalesef. Yine yok, yine yok, yine yok. Son şansımız. Umarım yine burada bir şeyler yakalamayı başarırız. Ama bu sefer olmadı. 6750 TL ödeme aldık. Kasamızı az da olsa artıya geçirmeyi başardık. Şöyle farmlamaya devam edelim. Tekrar umarım scatterlarımızı yakalamayı başarırız. Haydi kaptan. Maalesef hala scatterlarımızdan bir iz yok yine. Evet, tekrar oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle 175'lik betten devam edeceğim şansımı denemeye. Umarım buradan bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Bu güzel geri dönüşü taçlandırmayı da başarırız artık. Haydi kaptan. Gönder gelsin scatterlarımızı. Spinnerlarımız da gelmemekte direniyorlar maalesef. Haydi kaptan. Eksi yazmaya başladık yine. Gönder gelsin artık. Maalesef bir türlü olmuyor. Gelmiyor scatterlarımız. Evet, şöyle 150'lik betle yine manuel olarak şansımızı denemeye devam edelim. Belki buradan tekrar oyuna girmeyi başarırız. Haydi kaptan. Haydi kaptan, bir mucize gerçekleşir mi? Spinnerlarımız geldi bir kez daha. Hem de ne geliş. Hem de ne geliş. 5400 TL ile geldi spinnerlarımız. Muhteşem. Hadi kaptan gelsin artık şöyle dolu dolu bir ekranda. Gözümüz gönlümüz açılsın.
Kötü başladık maalesef. Hala bir şey yakalayamadık. Son şansımız. Harika, harika, harika. Gerçekten harika. 6300 TL daha aldık. Mükemmel oldu bu. Geri döndük. Ali Kaptan şöyle dolu dolu bir ekran yakışır, yakışır sana. Haydi Ali Kaptan. Yine son şansımız maalesef. Bu sefer olmadı. 11.700 TL ödeme aldık. Tekrar geri döndük. Şöyle riski biraz daha arttıracağım. 200'lük betle bu sefer yine şansımı deneyeceğim. Umarım bir kez daha buradan oyuna girmeyi başarırız. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi scatterlarımız? İki kere geri döndük. Bu geri dönüşü artık taçlandırmamız lazım. Hadi gelsin scatterlarımız. Maalesef hala scatterlarımızdan bir iz yok. Haydi kaptan. Olmuyor, olmuyor, olmuyor maalesef. Tekrar oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yine kendi şansımızı kendimiz deneyelim bakalım. Belki yine bir umut, bir mucize. Olur mu kaptan? Gelir mi scatterlarımız? Haydi artık. Evet, maalesef tüm çabamıza rağmen scatterlarımızı, yani iki kere geri dönmemize rağmen oyunu maalesef istediğimiz seviyeye taşıyamadık. Ve sonunda maalesef eksi yazdık. Tüm çabalarımıza rağmen, tüm üstün çabamıza rağmen olmadı maalesef. Kazanmak olduğu kadar kaybetmek de var bu oyunda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Etkinliğimizden de tekrar bahsedelim arkadaşlar. Vibais'te yeni üye olanlara Sweet Bonanza'da geçerli 200 free spin mevcut arkadaşlar. 3000 TL yapıp 500 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki kanalımın topluluk kısmında olacak. Etkinliğimizin detayı da orada mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.